The club got me gone out this liquor. I'm drinking Patron like it came in the picture. My stomach is tight like I just did some sit-ups. You know that.
Dostlarım, yeni bir YouTube videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen şu beğen tuşuna abanın. Yani hem izlenmeler düşük hem beğeniler düşük. Size birçok bilgiler vermeye çalışıyorum. Birçok konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de lütfen hakkını verin arkadaşlar. İzleyen herkes hem kanala abone olsun hem de şu beğen tuşuna yüklenin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Videonun altına bol bol yorum yapıp beğenelim arkadaşlar. Konumuz şu. Çok sabırsızız. Hem beslenme konusunda hem antrenman konusunda çok sabırsızız arkadaşlar. Yani sabredemiyoruz. Hem uzaktan eğitim verdiğim öğrencilerime, aynı zamanda yakından birebir çalıştığım öğrencilerimle karşılaştığım bazı konulardan, bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Daha 2 hafta geçiyor, 3 hafta geçiyor. Hocam ben hep bunları mı yiyeceğim? Ben hep aynı şeyleri mi yiyeceğim? Ya da antrenman yaptırıyorum, hep aynı hareketlerimi yaptıracağım. Ya da belli bir zaman geçiyor. Hocam ben bunu yiyemiyorum, bunu içemiyorum. Bana menü hazırlar mısınız? Karışımlar yapar mısınız? Bilmem ne yapar mısınız? Sevgili arkadaşlar, eğer ister kilo vermek isteyin, ister kilo almak isteyin, ister yarışma formuna ulaşmak isteyin, ister podyum sporcusu olun. Bu işin temelinde ağırlık antrenmanlarında çok fazla bir değişiklik olmaz. Yapacağınız hareketler sınırlıdır ve bellidir. Sadece drop set eklenir, süper set eklenir, gain setler eklenir, kardiyovasküler istasyon hareketleri yapılır. Bu da kişinin formuna, durumuna, kondisyon gelişimi için hocalar tarafından ayarlarını değiştirilir. Bunlar haricinde ağırlık antrenmanlarında hele birkaç ayda öyle hemen acil bir değişim olmaz. Bir adaptasyon süreci vardır. Bu adaptasyon süreci geçirdikten siz belli bir vücudunuz hareketlere alışacak, kaslarınız hareketlere alışacak, eklemleriniz hareketlere alışacak. Belli bir dönem sonra antrenman sistemleri, planlamaları, programlamaları değişir. Bir diğeri beslenme konusu. Özellikle beslenme konusunda. 2 hafta geçmiş, hocam hep aynı şeyi mi yiyeceğim? Bana başka menü yapar mısınız? Ne yapayım sana yani?
Karnıyarık mı yazayım? Ayşe Kadın fasulye mi yazayım? Barbunya pilaki mi yazayım? Ne yazmamı istiyorsun ki yani hani? Türlüye somon ekmek batır ye mi diyeyim yani sana? Sucuklu yumurta yap, kavurma yumurta yap, pideyi ban ye mi diyeyim sana yani? Ya da boyozunu tahin pekmeze mi bulayıp ye diyeyim sana yani? Bunu mu istiyorsun? Belli arkadaşlar, bakın beslenme sistemi belli, yiyeceklerimiz belli. Bunun dışına çıkamayız. Çıktığımız zaman ister zayıflamak isteyelim, ister kilo almak isteyelim, ister yarışma formuna ulaşmak isteyelim. Bunun dışına çıktığımız zaman hiçbir sonuç alamayız sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Nedir bunlar? Bellidir ya, sebze, sağlıklı sebze kaynakları. Brokolidir, karnabahardır, kabaktır, ıspanaktır, brüksel lahanasıdır, patlıcandır. Örnek veriyorum şu anda size. Daha birçok yiyebileceğimiz sebze var. Ha, ne yaparsın? Nohutunu haşlayabilirsin, fasulyeni haşlayabilirsin. Haşlama olarak tencere yemeği olmadan haşlanmış bir şekilde yiyebilirsin. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama işin içine salçadır, tuzdur, baharatlardır, yağı yakıp tencere yemeği oluşturmaktır. Bunlardan yediğin zaman zaten normal hedefi olmayan bir insandan bir farkın kalmıyor ki senin. Ona ne yapıyorsun öyle bir yemeğe de? Bu sefer ekmek banıp yemek durumunda kalıyorsun. Ekmeksiz gitmiyor çünkü. Ne yersin yanında? Yeşilliklerini yersin. Maydanozunu yersin, marulunu yersin, salatalığını yersin, rokanı yersin, havucunu yersin, domatesini yersin, soğanını yersin, turbunu yersin, lahananı yersin. Et kaynakları, ısıl işlem görmemiş et olacak, işlenmiş et olmayacak. Etler haşlama ya da ızgara olacak. Hindi eti olur, kırmızı et olur, tavuk eti olur. Yarışmacı değilsen tavuğun kalçasını ye, butunu ye. Yarışmacı değilsen orta yağlı bifteğini ye, kıymanı ye, kavur. Tavuk olarak, hindi olarak aynı şekilde hindi butunu ye, hindi göğsünü ye. Balığın her çeşidini tüketebilirsin. Eğer yarışmacıysan, yarışma protokollerin varsa yağsız et kaynaklarına yönelirsin. Izgara ya da haşlama yersin bunları. Bu kadar basit. Sağlıklı karbonhidrat kaynakları aynı şekilde nebati yağında, sana yağda, tereyağda pişmiş, içerisine baharatlar, şunlar bunlar eklenmiş pirinçleri yiyemezsiniz. Böyle bir dünya yok. Form tutamazsınız. Pirincinizi sağlıklı bir şekilde haşlayarak yiyeceksiniz. Basmati pirinç, baldo pirinç, patates, yulaf, kara buğday en sağlıklı karbonhidrat kaynaklarıdır. Bunları tüketeceksiniz. Yağ olarak zeytinyağından şaşmayacaksınız. Ne yapıyoruz? Bir tabak, sağlıklı bir tabak oluşturmak için Pirincimiz, haşlanmış pirincimizi tabağımıza koyuyoruz. Gene form durumumuza göre makroları ayarlanmış. Yanına etimizi koyuyoruz. Onun yanına haşlanmış sebzemizi koyuyoruz. Bu sefer yağı atıyorum. Gene senin form durumuna göre, hocanın yazdığı planlama, programlamana göre üzerine zeytinyağını soğuk sıkım olarak serpiştiriyoruz arkadaşlar. Sebze içinde, salata içinde, yeşillik içinde aynı şey geçerli. İstediğiniz kadar antrenman yapın. İstediğiniz kadar kardiyo çalışın. Eğer beslenmeniz yoksa hiçbir sonuç alamazsınız. 2 kere 2 4. Bütün antrenmanlarınız, bütün planlamalarınız çöp. Zaten o ağırlık antrenmanlarında 500 kalori, 600 kalori yakıyorsun. Gidersin iki tane simit yersin, olay bitti. Bir parça börek yersin, o bütün çalıştığın antrenmanı çöpe atarsın. Daha yüksek kalori alıyorsun. Kalori açığı yaratmadan zaten hiçbir zaman zayıflayamazsınız, o göbekten kurtulamazsınız. Siz gidiyorsunuz kardiyoda, günlük kardiyonuzda 400-500 kalori yakıyorsunuz. Ağırlık antrenmanında 500 kalori yakıyorsunuz, 1000 kalori, değil mi? 1000 kalori. Şimdi sen gittin, ekmek arası döner yedin, bitti. Bitti. Bir tane ekmek arası döner ya da alacağın bir tane kakaolu şeyle çikolatalı Choco Prens, al beni, metro, bilmem ne, cips falan filan şunlar. Bunlarla antrenmanını zaten çöpe attın. Ne oldu? Yağlandın ve su tuttun. Bir tane öğünlü antrenmanı çöpe attın sağlıksız beslenmenle. Geri kalan zamanlarda zaten yemeklerini de yiyeceksin. Bunun üstüne tatlını yiyeceksin bilmem. Nerede kaldı antrenman? Nerede kaldı kardeş? Sen bunu neden yapıyorsun? Zayıflamak için yapıyorsun. Kalori açığı bırakmadan, sağlıklı beslenmeden, sağlıklı makrolar tüketmeden nasıl zayıflamayı, göbek yağından kurtulmayı düşünüyorsun? Ya da hacim dönemindesin. Diyelim ki hacim dönemi, ben kilo alacağım diye baklavaları yedin, börekleri yedin, boyozları yedin, simitleri yedin, tencere yemeklerine somon ekmek batırdın, yedin, tatlını yedin, bilmem neni yedin, gecenin bir körü televizyonun karşısına meyveleri yedin, kuru yemişleri yedin. Nasıl arkadaşlar sağlıklı bir şekilde yağlanmadan büyüyeceğiz? Büyüyemezsiniz. Büyüme döneminin de bir kuralı var. Clean bulk diye bir şey var. Sağlıklı karbonhidrat kaynağını fazla alacaksın ama alacaksın. Gene sağlıklı et kaynakları yiyeceksin. Gene sağlıklı haşlama sebzeni ve yeşilliğini yiyeceksin. Bu sistem bu şekilde. Bunun mucizesi yok. Bunun başka bir yöntemi de yok. İster kilo vermek iste, ister kilo almak iste, ister yarışçı ol, ister yarışçı olma, normal vatandaş ol ama form tutmak iste. Kilo almak ya da kilo vermek iste. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Hayatınıza geçici değil, kalıcı sağlıklı beslenme sistemini oturtmanız lazım. Sağlıklı beslenme sistemi de bu saydıklarım. Bunun haricinde Bunun haricindeki yediğiniz her şey sizin hem organlarınızı bozacak, kalbinizi yoracak, kanda trigliserit, kan yağlanması, karaciğer yağlanması, organ yağlanması, vücut yağlanması, insülin direnci, obezite, obezitesel rahatsızlıklar, hiperobez, şeker hastalıkları, birçok birçok hastalıklara sebebiyet verecek sizi. Doğal gıdaların dışına çıktığınız zaman arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu konularda biraz biriktim çünkü komple bir video çekmek istedim. İnsanlara gerçekleri anlatmak istedim. Beslenme ve antrenman planlamaları alakalı. Uyarsanız sonuç alırsanız, uymazsanız patates olursunuz. 2 kere 2 4. Teşekkür ederim. Allah'a emanet.